Hangi skinler kasaya eklenmeli veya hangileri eklenmemeli, bu seçim sizin elinizde olabilir. Herkese merhaba arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bunları yaptıysanız videoya geçebiliriz. Skinlerin kaderlerini nasıl belirleyebilirsiniz? Gelin anlatıyorum. Atölyeye girip CS2'yi seçiyoruz ve bu ortada çıkan kısma basıyoruz. Buraya hemen hemen her gün yeni sıra ekleniyor. Charmlar, silah skinleri, ajan skinleri veya el bombası skinleri falan ekleniyor. Bunların kimisi gerçekten tasarımcı, kimisi de senin benim gibi insanlar. Buradan evet veya hayır oyu vererek skinin kaderini ufak da olsa çizmiş oluyorsunuz. Buradaki oylar genellikle kutuya ekleniyor. Yani bir eklenme kısmını belirleyen bu oyların çokluğu, evet ya da hayır alması gibisinden. Bakalım mesela bu Double Barrett bence gayet güzel duruyor ve bu tarz bir skin oyunda hoş olabilir. Bayağı etkileyici. Özellikle şu son çıkan AK'den sonra gayet dikkat çekici ve güzel bence. Buna buradan evet ya da işte ödül verip buradan tasarımcıyı da destekleyebiliyorsunuz. Buradan evet verip onu oylayabiliyorsunuz. Burada yapanları işte resimlerini görüyorsunuz. Mesela bu P250 de gayet güzelmiş. Böyle Japon temasını andırıyor. Yani şöyle şu şekilde oyun içinde de bence gayet güzel duruyor. Daha iyi etkileşime girebilir bence. En azından şuradaki gibi giriyorsa. Bakıyorsunuz buna mesela böyle. Bunu beğendiyseniz evet buradan oylama yapabiliyorsunuz. Ben de hem size bunu göstereceğim, hem bu şekilde nasıl destek olabilirsiniz ya da özellikle beğendiğiniz skin tasarımlarını nasıl öne çıkarabilirsiniz, bunları size anlatacağım. Bunu çok beğenmedim. Counter Strike oynuyoruz. Valorant değil. O yüzden burada hayır ilgilenmiyorum şeklinde olumsuz oy atabilirsiniz. Oy. Güzelmiş. Bunun renk tasarımları çok iyi. Yani böyle su yeşili gibi açıkçası hoşuma gitti. Elde duruşu bu şekilde. Bunu beğendim. O yüzden şu şekilde yapıyoruz. Olması da olur bir charm bana göre. O yüzden tekrar oyluyoruz. Hayır oyu veriyoruz. Burada Sakura çiçeği koymuş. Sakura Japon havasını şey yapmış. Ama bilemedim. Yani bu Air yazması Nike'ın ayakkabısı gibi olmuş. Havayla ne alakası var bunun? O yüzden bunu da beğenmiyoruz. Bu bir tık güzel. Bu biraz böyle cyberpunk vari bir topik havayı veriyor. Ya keşke kararsızım tarzı bir şey olsa. Ya sonra tekrar sor var da yani tam kararsızım olsa daha iyi olur. Bunu beğendim. Aslında çok beğenmedim değil. Fakat oynayıp bir bakmam lazım bunun nasıl gözüktüğüne. Ha, böyle renkleri de olabilir diyor. Yani şuna çok gerek yok ama diğerleri bir tık daha güzelmiş. Buradan bu şekilde istediğiniz tasarımlara bakıp evet hayır oylaması yapabilirsiniz. Mesela şurada dikkat çekici bir Glock var. Bence bu arada gayet güzel duruyor. Ve özellikle şu sarı rengin desenine bayıldım. Ve üstündeki tasarım da ilginç olmuş, 3 boyutlu gibi. Bu yüzden bunu bu şekilde evetliyoruz, yolluyoruz. Öyle sıradan gidelim. Bu tarz bir USPS bence lazımdı. Shinobu'dan sonra özellikle Bu tarz bir ekstra çekici gelmeye başladı. Susturucu özellikle çok güzel duruyor. Renkleri de çok güzel. Benim sevdiğim bir renk paleti. O yüzden bunu da evetliyoruz. MG'de oynamıyorum ama ya bu tarz işte Battle Skirt oldukça bu bakırlaşıyordur vesaire. Da güzel duruyor. Açıkçası beğendiğimi söylemek isterim. Bence güzel, hoş bir skin ya. Tamam, devam edelim. P90 var burada bir tane. Yok. Beğenmedim. Baya kötü. Bunlara baktık. Burada farklı bir tasarım var. Hadi bakalım. Bence tatlı bir tasarım olmuş. P2000'de böyle bir skin yoktu. Glock'ta abur cubur diye bir skin var. Tatlı böyle komikli. O yüzden bence güzel bir tasarım olmuş. Burada güzel bir M4 var. M4 A1S Black Lotus'un bir farklısı gibi. Ama bunun yeşili vesairesi daha güzel. Sadece parlaklık yönünden Black Lotus daha güzel. Ama bunu da beğendik. Bu tarz çiçekli skinleri severiz. Burada güzel farklı bir USPS var gibi. Lastik desenli mi? Evet. Harbiden lastik desenli. Adam arabasının lastiğindeki deseni koymuş gibi görünüyor. Ama kırmızısını çok beğendim. Çekici bir kırmızısı var. Güzel bence ya. Çok pahalı bir skin olmaz fakat ucuz bir skin olarak bence güzel. Burada bir double varet var. Yani da Cyberpunk vari bir hava katmaya çalışmış. Bunu çok beğenmedim. Burada Polygon diye bir skin var. Bu hangisi lan? MP7. Yani bundan 10 tane zaten aynısından var kanka, yani buna ne gerek var? Aynısının morlusu var. Bunun renkleri güzel. En azından diğerine göre çok daha güzel. Ama ucuz olarak kullanılır. 1-2 dolarlık skin olarak kullanılabilir. Burada farklı bir AWP gördüm. Grand Prix diyor. Farklı revize edilmesi gerekiyor bence. Buradaki şuradaki yazısı nerede lan o? Buradaki yazısı, buradaki yazısı ve şuradaki yazısı bence olmamalı. Scope kısmı çok güzel ama oyun içinde çok dikkat dağıtıcı olabilir. Onlar patern olsa efsane olur. Paternmiş. Oyun içinde bir görsek daha iyi olurdu. Burada bir AK-47 gördüm. Bombardıman uçağı tarzında. Tırlarla da iyi olur, o zamanki uçaklarda şey vardı anlamında. Yani bence oyuna eklenmese de olur. Çok daha güzel AK-47 skinleri var. O yüzden böyle bakalım başka hangisi var. Burada güzel bir M4 A1S var gibi geldi. PUBG'de bir skin var. PUBG Mobile'de Joker mi diyorlar. Morlu Joker'li bir skin. Buna benzemiş biraz ama susturucu kısmı eğer burası deseni tam verebilirlerse bence gayet güzel olur. Aynen şu şekilde. Beğendim ben ya. Tebrik ederim seni. Devam edelim. Bakalım bakalım. MP5. Yine MP5 oynayan kaldı mı ya? MP5'te doğru düzgün skin hatırlamıyorum. O yüzden bunu direkt evet diye oyluyorum. MP5 oynayan var mı onu da bilmiyorum açıkçası. Oyunlarıma denk gelmiyor. Buna bakmıyorum bile, bunu direkt oyu verelim, yollayalım. Öyle devam. Var burada. Kanka bu çok güzel de dikkat dağıtıcı ya. Oy. Tam bir gangster işi olmuş. Beğendim. Ama çok dikkat dağıtıcı. Çok saçma, şurası iyi olmuş. Yani skinin elden geçmesi kesinlikle gerekiyor. Ama bunu beğendim açıkçası. Bunda aynı Graffiti Royale'i. Önce buna bakalım.
Sonra şu Deagle'a bakmak istiyorum. Deagle gayet şık gözüküyor. Bence güzel. Bir benzeri USPS'te var. 5-7'da da City silahı olduğu için hani böyle bir şey hoş olabilirdi. Vay, renkleri de güzel. Kırmızı ve mavi olanı güzel yani. Beğendik, bu gelebilir. Bir de şu Deagle'a bakmak istiyorum. Yani şu desen çok hoş fakat biraz daha işlemeli gibi yaparlarsa eğer elde tuttuğumuzda Desert Hydra'nın üstündekiler gibi hani biraz daha böyle 3 boyutlu derinlik katarlarsa çok daha güzel olabilir. Ama genel tasarımını beğendim açıkçası. O yüzden bu skin'e de evet verip yolluyoruz. Sizler de benim gibi atölyeye girerek skinlere oylayabilir, istediğiniz veya beğendiğiniz skinlere destek olabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer ki ses sorunları olduysa bunun için de kusura bakmayın. Hala ayar aşamasındayım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, video hakkındaki düşüncelerinizi yoruma yazmayı unutmayın kankalar. İyi oyunlar, hoşça kalın.